Merhaba, bugün sizlerle Maybelline Color Tattoo 24 saat kalıcı olan kalem farlarından I Am Inspired rengini deneyeceğiz. Önce elimde göstereyim size rengini. Tamamen böyle doğal, dümdüz, göz kapaklarınıza uygula çık rengi. Bunu ben böyle tek başına kullanmayı çok seviyorum. Çok güzel doğal bir aydınlığı veriyor. Ve isterseniz katlanma bölgenize de makyajınıza uygun çok hafif bir renk gölge verebilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Sürümü oldukça kolay. Yani aynaya bakmadan bile neredeyse uygulanabilecek bir yapısı ve rengi var. Kalıcılığını ise oldukça beğendim. Gün boyunca böyle gözünüzde kalıyor. Özellikle bu sıcak yaz günlerinde tercih edilebilecek ürünlerden bir tanesi. Şu anda hemen kurudu bile bakın. Maybelline Color Tattoo 24 saat kalıcı stick farlarından I Am Inspired renginin gözlerimde duruşu bu şekilde. Ben oldukça beğendim. İndirim dönemlerinde başka renklerine de bakabilirim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim.